Efendim, Kelkit'in yine yolumuz efendim böyle güzel köylerden geçtikten sonra Sadak köyünden Doğankavak'a geldik. Doğankavak'ta bir su çıkıyor vallahi egzamaya, sevgili kardeşim gel hele. Bu neye iyi geliyor? Buranın eski ismi nedir köyün?
Bu köyün eski ismi Karnankas köyü.
Karnankas.
Evet. Yeni ismi Doğankavak.
Doğankavak.
Bu bulunduğumuz gözenin ismi de Hoşirik derler, Yöresel adı.
Hoşirik. Sen bir tut bakayım şunu, sen söyle.
Evet. Bir Sadaklı olarak Doğankavak köyünü anlatayım. Bölgemizin en güzel köylerinden biridir. Bu su şifadır. Özellikle çamuru, cilt hastalıklarına, cilt lekelere, mantara, egzemaya çok birebir ilaçtır, şifadır bu.
Oh.
Buraya mantar hastalığı olan gelip ayaklarını soktuğu zaman bir defa sokması yeterli.
Mantar hastalığı. Dur, bende vardı.
Bir hafta içinde %100 garantilidir geçer hastalığı. Buraya kadar gelmişken şifadan faydalanmak lazım. Evet, Hasan Altunbaşı Hoşirik'te şimdi şifa bulacak Allah'ın izniyle. Biraz sonra da Doğankavak köyünün içindeki doğal maden suyu çeşmelerinden maden suyu içeceğiz. Hasan abi, burada 10 dakikadan fazla dayanana altın veriyorlar ha, bilgin olsun.
Acıtıyor mu?
Yok, soğuk.
Soğuk su. Tabii. Ya işte hani derler ya, şifa doğada gizlidir diye. Aynen söyledikleri doğru. Doğa şifada gizli efendim. Yani Kelkit'in bir güzel köyünde egzama hastalığına, mantar hastalığına çok iyi gelen bir suya geldik. Sizin de yolunuz Kelkit'ten Sadak yoluna düşerse efendim muhakkak sorun Doğankavak köyüne gelin.
Doğankavak.
Bu güzel ayaklarınızı sokun efendim. Şöyle bir rahatlayın. Evet, ayaklarım üşümeye başladı yavaş yavaş. Evet. Sen daha yeni. Ay.
Şu bir aşağıdaki çamurdan da cilt maskesi yapabilirsiniz.